Değerli zeytin üreticileri, Karacabey Belediyesi'nin katkılarıyla hazırlamış olduğumuz e, Zeytin Çiftçisi Soruyor, Mehmet İzbak Cevaplıyor programına hoş geldiniz. Mehmet abi sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Üreticilerimizden gelen soruları birkaç başlık altında topladık Mehmet abi bu hafta.
Evet.
Onlara cevap bulmaya çalışacağız hep birlikte.
Evet.
Ee, istersen birinci sorudan başlayalım.
Hay hay.
Daha önce bir e, yazı paylaşmıştınız Mehmet abi. Bu Verticillium'la ilgili bilgilendi.
Evet, bir sayfa halinde bir sayfa.
Evet, bir sayfa paylaşmıştınız.
Evet.
Ee, bir bilgilendirme yazısı. Bununla ilgili e, arkadaşlar işte bu Verticillium hastalığı için fosfit öneriniz olmuş orada.
Evet.
Arkadaşlar bize dönüş yaptılar. Bu fosfiti bulamamışlar piyasadan. Bunun bir alternatifi var mı? Üreticilerimiz bu konuda ne yapmalı?
Evet. Şimdi fosfit çok keskin bir çözücüdür. Ama burada daha ziyade kimyasal ilaçlar satan yerlerde bulunuyor. Yani her yerde bulunmadığı için, fakat bunun bana da bazı şifayen sordular bunu. Burada araştırdım. Burada fosfitin yerine fosforoz asit diye bir şey var. Aynı kökenli. Fosforoz asidi fosfite göre e, bitki açısından, şimdi fosfit daha ziyade çözücülük açısından yüksek değerde, fakat fosforoz asidi de bitki açısından daha mükemmel. Yani iletim damarlarında daha böyle bir e, faal durumda, hareket durumunda. O bakımdan orada fosforoz asidini mükemmel şekilde her yerde bulabilirler. Fosforoz dört yüz olaraktan geçer. Zaten malum şey ismi veremiyoruz daha ziyade burada prensip gereği, ama fosforoz asidi dediğin anda bütün bayiler adını Ahmet Mehmet olması önemli değil. Özü içeriği fosforoz asidi olacak. dört yüzlüktür bu. Pardon, altı yüzlük yazar. dört yüz veya altı yüz yazar burada. Ama bunların yüz litre suya konuşu, ötekinde fosfiti ben yüz litre suya yüz gram demiş idim.
Evet.
Bunu yüz litre suya dört yüz gram olması gerekir. Lütfen prospektüslerine, yani kullanım tariflerine tekrar tekrar baksınlar. Ben şurada bir şey yapıyorum, duraksama yapıyorum veyahut da değişkenlik göstermek mecburiyetindeyim. Niçin? Firmaların değişik değişik orantıları olabilir ise burada mutlaka kutunun arkasında yazar. yüz litre suya ne kadar konmalı, tamam mı? Veya şeyde sebzeciler için bir dekar için yazar, bir dekara yüz litre suya adapte edilebiliyor.
Anladım.
O bakımdan rahatlıkla bu fosforoz asidi Fosfitin yerine kullanılabiliyor ve daha da iyi, daha da iyi olduğunu biz ispatladık. Şimdi niye daha iyi diyorsun, niye madem? Onu şöyle, biz domateslerde fusarium salgınlığı için bunu kullanıyorduk zaten. Bunu kullanıyorduk. Ama şimdi ağaçtaki durumda bu fosfit bize daha şey geldi, e, pratik geldi fakat e, bulunmadıktan sonra şeye döndük yine, fosforoz asidine döndük.
Evet.
Yani burada e, fosfitin yerine fosforoz asidi kullandı mı zaten sayfa halinde, bütün sayfa halinde onun bütün detayları var orada. Şimdi ben burada anlatmaya kalksam çok uzun sürer. Yani fosfitin bulunamadığı yerde fosforoz asidini mükemmel şekilde kullanabilirler. Kullanabilirler. Evet, bunun cevabı bu.